Komik Adam'dan herkese selamlar. Yeni bir çizgi roman incelemesiyle karşınızdayım. Bugün Marmara Çizgi tarafından yenilenen Gizli Savaşlar ciltlerini inceleyeceğim. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler. Gizli Savaşlar Marvel tarihinde önemli bir crossover event. Bu yüzden nasıl meydana geldiğinden bahsetmek istiyorum. seksenli yılların ortasında, yani Bronz Çağ'ın sonunda D C Comics büyük bir kozmik event yapmayı planlıyordu. Bu öyle bir eser olacaktı ki uzun yıllarca konuşulsun ve D C'nin satışlarını arttırsın. Tabi bunu duyan Marvel, D C'den önce harekete geçip büyük ve kapsamlı bir event yapan ilk büyük firma olmak istedi. Ve ortaya da Marvel Super Heroes Secret Wars çıktı. Hatta elimde de, e, yine o dönemde çıkan, yani seksen dörtte çıkan, e, beşinci sayısının orijinali var. Marvel bu eventte istediğini başarmış ve D C'den bir yıl önce büyük bir crossover cilt yapmıştı. E, fakat erken event yapmak onlara istediğini pek veremedi. Zira D C'den çıkan Crisis on Infinite Earth, Secret Wars'tan daha kaliteli bir eser olarak kabul edildi. Öyle ki Crisis on Infinite Earth'ten sonra çizgi romanın bronz çağı bitmiş ve bakır çağı başlamış olarak kabul edildi. Yine ayrıca çizgi roman çağlar hakkında daha fazla bilgi edinmek için hazırladığım belgesel videoya göz atabilirsiniz. Gizli Savaşlar orijinal başlığıyla Marvel Super Heroes Secret Wars adıyla on iki sayılık limitli bir seri olarak bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz seksen beş yılları arasında yayımlandı ve ardından tek cilt halinde tekrar basıldı. Ee, bizde böyle iki cilt halinde oldu ama, e, yaptığım araştırmalar sonucu, e, İngilizce olarak tek bir ciltte üç yüz küsur sayfa olarak basıldığını öğrendim. Eserin yazarı Jim Shooter, çizeri ise Mike Zeck'ti. E, Marvel tarihindeki ilk crossover cilt olmamasına rağmen, e, seri çıkınca büyük bir ilgi uyandırdı. Çünkü, e, bu kadar büyük çaplı bir event daha önce, e, yapılmamıştı. Birçok süper kahraman ve yine birçok süper kötü ilk defa bir arada bu ciltte olacaktı. Eserin ortalama Goodreads puanına gelecek olursam, e, orijinalde tek cilt olduğu için, e, yine tek cilt olarak dört bin üç yüz yirmi oyla beş üzerinden üç nokta yetmiş iki olmuş. E, ben de buçukla verebilseydim bir üç buçuk puan verirdim fakat mümkün olmadığından üç verdim. E, benim gözümde dört etmeyen bir cilt sonuçta. Çizgi roman hakkında yeterince bilgi verdikten sonra biraz da Türkçe baskımızdan bahsedelim. Gizli Savaşlar Nisan iki bin on altıda, e, Marmara Çizgi tarafından bu gördüğümüz iki cilt halinde ilk baskısını gördü. Fakat baskılar zamanla azaldı ve özellikle bu ikinci cildin baskısı neredeyse hiç bulunamıyordu. Bu yüzden insanlar ilk cildi bulsa bile ikisi olmadığı için almıyordu bu Gizli Savaşları. Geçtiğimiz hafta ise Marmara Çizgi iki cildinde, e, baskılarını yenilediğini duyurdu. Aslında video çekme sebebim de bu oldu. Çünkü, e, istenen bir videoydu. Fakat baskısı olmadığı için ikinci cildin çekemiyordum. Bildiğimiz klasik Türkçe cilt ebatlarında işte kapaklar kartondan, iç sayfalarsa ivory yani saman kağıda, e, renkli baskı şeklinde.
E, ciltlerimizin her biri yüz seksen dört sayfa olup orta kalınlıkta diyebiliriz. E, normalde orta kalınlıktaki tek bir cildi, e, bir günde okuyabilirsiniz derdim. Fakat bu, e, kırk yıl önce yazılmış eski bir eser olduğu için, e, aşırı bir konuşma balonu fazlalığı var ve paneller de küçük. Yani bu yüzden iki cildi de hani dört günde rahatça bitirebilirsiniz diyebilirim ben sizlere. Gelelim spoilersız incelememize. Merak etmeyin, keyfinizi kaçıracak sürpriz bozanlar olmayacak. Her şeyden önce şunu söylemeliyim. Dediğim gibi eser, e, neredeyse kırk yıl önce yazılmış. Bu yüzden okurken bazı şeyleri günümüz şartlarında yadırgayabiliyorsunuz. E, bu yüzden, e, bugün okuyormuş gibi, yani bugün yazılmış gibi değil de sanki yazıldığı dönemdeymişsiniz gibi bakmalısınız. Biraz da nostaljik hislerle hareket etmelisiniz. Aksi takdirde, e, bu klasik ciltlerden pek zevk alamazsınız. Gizli Savaşlar özel bir event olarak yapılmak istendiği için hikayesi de farklı ve ilgi çekici yapılmaya çalışmış. E, aslında, e, yani çıkış noktası güzel. Ben bunu beğendim fakat, e, bu kaliteyi kısmen başarmış diyebilirim. Çünkü D C'nin önüne geçmek için proje apar topar başlandığından bir takım eksiklikleri, e, eserleri komple okuduktan sonra hissediyorsunuz. Marvel'ın zaten kozmik varlıkları meşhurdur. Kozmik olayları da meşhurdur. Yine özel bir event yapacakları için yine bu konseptten gitmişler. E, burada ise kendisini her ne kadar net göremesek de Beyonder adında bir kozmik varlık var. E, bir gün dünya gezegeni Beyonder'ın dikkatini çekiyor ve içindeki süper kahramanlarla süper kötülerin bu amansız, e, mücadelesini fark ediyor. Ve hangilerinin daha iyi olduğunu görmek için de, e, hem kahramanları hem kötüleri aynı şartlar altında bir araya getirip karşılaştırmaya karar veriyor. E, hatta, e, kahramanlardan ve kötülerden kimin olduğunu göstermek için bu orijinal sayıdaki, e, güzel bir panel var. Size onu anlatmak istiyorum. Oradan göstermek istiyorum. Evet. Burada gördüğümüz gibi işte Fantastic Four üyesi var. iki tane. Avengers üyesinin, e, en önemlileri var. X-Men var. X-Men'den önemli karakterler var ve Magneto var. Kötülerden ise işte Galactus başta olmak üzere, e, Doktor Doom var ve diğer kötüler var. Burada işte en bilinenleri Doktor Octopus, Ultron, Kang, Absorbing, Absorbing Man, e, Molecule Man gibi, e, diğer kötüler. Tüm bu, e, kahramanlar ve süper kötüleri, e, Battle World isimli evrenin her köşesinden gelen, e, bir parçalarla oluşturulan özel bir gezegende bir araya getiriyor. Ardından Beyonder büyük ödül açıklıyor. İşte kahramanlar veya kötülerden hangileri galip gelirse onların istediklerini yerine getireceğini söylüyor ve sonrasında zaten mücadele başlıyor. E, bu mücadele ise belli bir formatta değil, işler gerçekten sürekli karışıyor. E, yani hikayenin Ana konusundan ziyade bu mücadeleye odaklanmış zaten bu ciltler. Yani hikaye olarak bunları söylemem yeterli olacaktır. Zaten bu ilk baştaki olay da e, bir spoiler değil. Çünkü zaten eser kırk yıllık bir eser. Bu yüzden e, yani moralinizi bozacak bir şey söylemedim aslında. İşte dediğim gibi geri kalan kısımları komple aksiyon. Eleştiri yapacağım kısımlara gelecek olursam da e, çok eski bir hikaye olması bir yana e, hikayede gerçekten bütünlük yok. Güzel bir başlangıç ve bir fikir var ama bunu finale aktarmakta ben e, yetersiz bulduğumu söylemeliyim. E, aynı bunun gibi haftalık on iki sayı çıktığı için e, bu sayı fasikül olayına o kadar çok e, yüklenmişler ki hepsini bir arada okuduğunuz zaman böyle cilt haline geldiği zaman bazı şeyleri tekrar ettiğini görüyorsunuz. Ee, özellikle bu aksiyon kısımlarına çok fazla odaklanılmış. Elbette sevenler için bu aksiyon oldukça tatmin edici. Bunu da söylemeliyim. E, ben açıkçası Infinity Gauntlet kadar iyi bir şey bekliyordum. E, onunla kıyaslayınca pek beğenmedim. Fakat en sevdiğim kısımlar ise e, Doktor Doom, Magneto ve Galactus bölümleri oldu. Ha bir de daha sonrasındaki yapacağı etki açısından bizim e, Spidey'nin bu siyah kostümünü nasıl e, giydiği oldu. Bunlar e, bence bu ciltlerin en önemli olaylarıydı. Yine mister Fantastic ve Profesör, Profesör Charles Xavier'ın da e, kritik olaylarını olduğunu söyleyebilirim. Çizimlerinden bahsedecek olursam da yani gerçekten pek bir şey yok. E, eskinin nostalji hissi uyandıran klasik çizimleri. İşte küçük küçük birçok panel ve e, oldukça fazla konuşma balonu içeriyor. İşte hani sayısız e, aksiyon efektleri de cabası zaten. E, yani böyle bakınca çizimleri pek yadırgamıyorsunuz. Fakat e, bundan bu ciltlerden sadece üç yıl sonra çıkacak olan Batman İlk Yıl ve Watchmen'ın çizimlerini düşününce yani bu ciltlerin çizimleri bana açıkçası çok kötü geldi. Sanki e, altmış yetmişli yıllardan kalma çizimlermiş gibi geldi. Hani belki de var olmayan bir e, evreni ve gezegeni tasvir ettikleri için zorlanmışlardır. Bundan da kaynaklanıyor olabilir çizimin kötü, çizimlerin kötülükleri. Ama neticede hikayeyi sizi içine çekmeyince e, çizimler her türlü ikinci planda kalıyor. En azından benim açımdan böyle oluyor. Ha, bu arada bu ciltleri nasıl aldığımın videosunu da izlemek isterseniz e, onu da yukarı YouTube kartlarına yazıyorum. Gelelim fiyatlarına. Marmara Çizgi'nin geçtiğimiz hafta yeni baskıları duyurduğunu söylemiştim. Yeni baskı olduğu için ciltler pahalı. E, her birinin fiyatı, etiket fiyatı yetmiş beş liraya sahip. E, oldukça pahalı olduğunu belirtmeliyim. E, fakat piyasada yüzde otuz otuz beş indirimli olarak işte kırk beş kırk sekiz liraya falan bulabilirsiniz. E, Marmara Dükkan linkini açıklamalara ekledim. Oradan da bakabilirsiniz.
Evet, sonuç olarak bende her ne kadar büyük bir etki bırakmasa da Gizli Savaşlar gerçekten e, geniş kapsamlı bir crossover event. Özellikle sahip olduğu bu büyüklük ve ilkler açısından Marvel tarihinde ve e, Amerikan çizgi roman tarihinde önemli bir yere sahip. Çizgi romanı zaten en başta Marvel'ı seven, Marvel karakterlerini seven herkese tavsiye ederim. Zaten e, herhangi bir kısıtlama olmadan da işte çocuk, genç, yetişkin herkes okuyabilir. E, sadece okurken hiçbir beklentiye kapılmayın ve tamamen e, nostaljik bir çizgi roman okuyacağınızın farkına varın. Ha, okuyacaklar için de şöyle bir handikapı var. E, çizgi romanda belki az önce gösterdiğim paneldeki gibi otuzdan fazla iyi ve kötü karakter var. E, bunların bazılarını ilk defa görüyor olabilirsiniz. E, bu yüzden bu kimmiş, güçleri neymiş, bu kimin baş düşmanıymış derseniz de işte okuyacağınız sırada internetten bir hızlıca Google'layıp e, ardından tekrar okumanıza devam edebilirsiniz. E, daha fazla klasik cilt incelemesi istiyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.